Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle e, oyun adı ne?
Among Us. Among Us oynayacağız.
Evet arkadaşlar, oyunu belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Değil mi arkadaşlar? Bence birçok insan artık biliyor. YouTube'larda falan e, yayınlanıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi şey, oyun başlar. Bence buraya geçin. Aa, Emirhan neden çıktı? Aa. Merhaba, Türk müsün yazmıştım ben.
Ka-
Merhaba.
Katil kim? Arkadaşlar bir de ben buradayım.
Evet arkadaşlar. Ay, söylemeyi unuttum.
Aa, Amerika sen varsın.
Aa, evet ben varım.
Az önce sen vardın gittin.
Hayır.
O da Ömer diye birisi gelmişti.
Uy, ben gelmişim ben. Babilok. Arkadaşlar adım çok güzel değil mi? Ee, arkadaşlar biz takım kurmayalım çünkü giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor. Ee, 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 olur mu?
Bak şuna girebilirsin.
Dokuz. Ha.
Onlara giremiyorsun. Şunlara girebiliyorsun.
Üç kişi iki iki. Hadi bakalım.
Bak şunlara girebiliyorsun.
Ha, Spike olmasın.
Aa, Sky.
Dört, dört, dört. Süper bir kahraman. Hı hı. Şey, şey adı neydi?
Devam ediyoruz.
Neyin şatosuydu?
Masal sözcüsü.
He, Masal Şatosu'nu izleyin arkadaşlar. Ben izlemedim ama kuzenim izlemiş, çok güzel değil mi?
Evet, çok çok değişik yerler gidiyorlar böyle.
Evet, çok güzelmiş. Aa, bilgisayar lan ben, oha, bunun yapımcısı bilgisayar arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü hızını ayarmış. Tek bilgisayarcılar bunu ayarlayabilir.
Arkadaşlar Ömer kaybediyor.
<clears throat> Ne? Ne?
Boş ver boş ver.
Söyle.
Ne bir şey.
Hı. Nerede? Nerede?
Burası. Arkadaşlar siz bakmayın, siz bakmayın.
Sulayı. O.
Ayıptır, günah.
Ay.
Oha çok çok güzel gözüküyor buradan.
Hola, hola.
Çok, kanka çok güzel gözüküyor.
Bu arkadaşlar siz gözlük takmıyorsunuz. Lan şarjım mı bitti?
Hayır. Impostor oluyorsun. Impostor değilsin.
Ükü.
Oo, impostor.
Oo, Sancar, Sancar nasıl?
Sancar. Sancar.
Gerizekalı Sancar ölme.
Şu Sancar.
Aa. Aa, ben seni öldürecektim.
Ha?
Çok yakışıklı oynuyordu. Yakışıklığımı çaldım. Ha. Süper bir kahraman.
O, onu öldürsene bak şu Justin'u. Şu Justin'u öldür. Hmm, sabotaj, sabotaj, sabotaja bas. Sabotaja bas.
Hayır. Ee, nereye iptal edelim? Dur, öbür katil şey yapmış.
Ne?
Burayı kapat. Victory kazandık.
Ha.
Ama bu olmaz ki arkadaşlar.
Her genç bambaşka bir dünya. Herkesin adresi hepsi burada. Her anını paylaşanlar,
Ya
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağız.
kendi dünyasında
hayır.
Sıkıcı oldu.
yaşayanlar.
Hayır.
Ama gerçekten çok ama çok sıkıcı oldu.
Tek bir.
Ama yemin ederim ki. Neden hemen kazandık?
Şu an bilmiyorum. Hadi hadi.
He. Hani böyle şey yapınca e, katiller katiller şey yapıyor ya, bir yeri sapılı yaptığında. Sonra zaman yetmediğinde oyunu e, kötüler kazanıyor. E, kimin kötü olduklarını da gördüler. Blup. Ah, ama.
Hadi hadi ver. Ver ver.
Arkadaşlar bu video biraz uzunlama olabilir.
Uzun olma. Aa, elime.
Arkadaşlar şimdi sniper'da vuracağım.
Aa, aa, aa.
Çok kötü sesi var değil mi arkadaşlar? Kuzenim, kuzenimin kardeşi almış.
Şu an ben oynuyorum arkadaşlar.
Ağzına koyma lan.
Ben koymuyorum.
Kardeşiyiz. Ay çok yalamış.
Abi bir şey fark ettin mi? Bak bu bak hoca buraya.
Aa buk.
Hoca buraya. Bob, um, Bob ne yapıyorsun?
Buk.
Dostum.
Süper bir kahraman. Neyse söylemiyor artık.
Adam ismi soru işareti lan.
Ha benim adım ne?
Bakalım oha. Bak bak bak.
Arkadaşlar YouTube kanalımı gösteremem. Çünkü çalarsınız. Çalmayın ha, bana yazık.
Kanala abone olun, like atın.
Ama sakın dur arkadaşlar, şaka yaptım.
Ömer Hakan yatağa tekme atıyor. <laughs> Kap kapıya tekme atıyor. Ve oyun başladı. Imposter. Hadi imposter. Hadi lan. Şşş. Ya aga be.
Victoria mi?
Aga. İki imposter Among Us. Ben şimdi direkt
Kadar ki.
kardeşim konuşuyor. Ben Ömer'in kardeşi değil benim arkadaş. Aç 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 aç. Şifre neydi? yirmi sekiz altı yüz seksen dokuz yirmi sekiz yirmi sekiz altı yüz
İki. İki sekiz. Salak. Sekiz dokuz.
seksen dokuz. Ömer sen niye basıyorsun?
Çünkü yapmıyorsun. Oha.
Sana ne?
Sinirleniyorum lan. Kapıyı kapatmıyorlar.
Olabilirdi yalnız. Didi body reported.
Bak sakın o İstanbul'u yazma.
Hı? Ben bu ben babaya şey yapacağım.
Ee, ölmüş ki. Hem baba.
Sancar, Sancar bence Sancar. Bence Sancar'dı. Bence Sancar.
Sancara.
Sancar.
Black. Aynen bak Black yazmışlar.
Black, the black. O zaman biz de the, the black yapalım. The black. The black, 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 black.
Black zaten yok. Arkadaşlar ee, dın sonra bir daha küfür yok.
Black nerede? Black bu mu?
Şaka yapıyorum lan. <laughs> Arkadaşlar kendim dın sesini çıkarttım. Gerçekçi olduğum yorumlara yazın.
Babacığım. Sansar san
Arkadaşlar şimdi tableti kıracağım. Bakın. O çok güzel kırdım.
random. İfadeni I not diyor. I not imposter.
Oo.
Tamam. Aa, lan dur gitti. Heh. Dur. Black Sancar is was an imposter.
Oo.
Kazandık. Sancar mı demiştik biz?
Hayır.
Sancar.
Bitmemiş. Sancar demiştik evet. Sancar defol. Hayır.
Şaka şaka. Onu biliyor musun?
Evet, eline basınca oyun bitiyor.
Admin.
Aa şuna.
Biliyorum ne oluyor.
Bak kimin kimini çık. Lan sen mi kötüsün? Bassana.
Niye?
Bas.
Kaçmadan. Freddy'den korktum. Freddy'den korktum.
Arkadaşlar ee, kusura bakmayın.
Mustafa delirdi.
Kusura bakmayın Mustafa biraz şey.
<laughs> Kusuruma bakmayın.
Kusura bakmayın. Kusuruma bakmayın ya. Allah Allah. Kusuruma bakmayın. Kusuruma bakmak mı zorundasınız?
Oha bu ne?
Or ortaya sık.
Ne yapıyoruz bunu?
Lan ortaya sık. Adamı. Yapsa ortaya sık.
Niye? Task. He. Böyleymiş. Wi-Fi. Yolant.
Arkadaşlar internetim olacak şimdi bakın.
Be benim tabletimi yüklüyor.
Ay benim tabletim la. Arkadaşlar kuzenimin Brawl Stars hesabı vardı.
Video like atmayı, abone olmayı unutun.
Gelmiş salak gibi.
Benim kanalıma abone olun.
Hayır sus. Benim kim de abone olsunlar.
Tamam, sen Ömer kankası olun belki.
En çok bana.
Benimkisi en çok bana.
Ee, zaten bir kişi o yüzden.
Lan tam bastım ya. Dikos. Ya bu Dikos'tan çok şu gıcık oldum ya.
Oha.
Didi boza Dikos.
Şey Sancar gitti mi? Aynen Sancar gitmiş.
San Sancar.
Bob yaz.
Sancar.
Boba yaz. Boba. Boba boba boba.
Bence milyon. Kapıya vuruyorlar lan baskın.
Bence kendimizi seçecektik.
<laughs>
<laughs>
Minyon, minyon, minyon.
Hayır yazma. Yoksa sen, sen görsün seni seçecekler. Dur dur. Sen çok salaksın. No minion yazacak.
No minyon. Bak minyon.
Bence.
Beni işaretlemişler miydi?
Hayır.
Freddy was an imposter. İndi. Kazandık.
Victory! Neymiş hangi renkti?
Kazandık.
Her genç bambaşka bir dünya.
Oha oha oha.
Herkesin adresi hepsi burada.
Salak.
Her anını paylaşanlar. Kendi dünyası.
Ha, sıra bende.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben ben de oynayınca oyun bitiyor.
sıra Ömer Hakan'a. Bak buna basma.
Oyun bitiyor diyorum ya.
Niye bitiyor?
Oyun bitiyor diyorum. Video bitiyor.
Video. Yo video bitmiyor. Ya biz Minecraft'ta şey çekecektik ya.
Ee, geçmiş yıllara kaldı.
Benim kanalıma da abone olun. Aşağıdan bulabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Ee, Mustafa da abone olun. Ani ne? Ani.
E benim kanalımı nasıl bulacaklar?
Ani. Ani ne? Arkadaşlar Mustafa'nın kanalı şey e, süper boşluk oyuncu boşluk Mustafa ama Brawl Stars işareti var, böyle köpek balıklı bir tane Leon.
Süper oyunu boşluk Mustafa. Bir daha e, e, köpek balığı Leon arkadaşlar işareti ilk baştaki değil, M harfi yazan değil. Onun altındaki.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ona da abone olun. Like atın. Ve abone olun.
Ben neden buna basmadım? Neyse ben de oynayayım bitsin arkadaşlar.
Yok bitmesin. Ben de oynayayım, sen de oyna bitsin.
Ay ben de oynayacağım, bitecek.
O poli, polis o.
Ta Aa, bölüm yapacağız. Hadi.
Dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Süper bir arkadaş. Şu şu şu.
Bence buna basalım, bence şu.
İstanbul'a mı girdik?
Ko kodu yağmur.
Aa, tam buna basarken girmişiz ya. Şansa bakma bak. Şimdi beşe girelim. Aa, buna girelim. Sana. Sana ne? Uhu, dans ediyorum. Aa, kırmızı bıçakmış.
Sana.
Evet tamam iyi. İnternetim çok mu kötü kuzen? Yapma lan, kulağım acıdı.
Daha yapmayayım.
O üç İstanbul.
Ne?
üç İstanbul.
İki imposter.
Evet ama e, yine bunu yine yapan e, bilgisayardan arkadaş.
İstanbul değil. Imposter.
E, kırmızı mı var? Şeytan. Şeytan. O zaman yine şey.
Bence Ömer Khan imposter.
Evet.
Oha.
Oo. Oo. İşte oyun çok güzel olacak.
Lan Ömer Khan iki turda ikisinden de imposter oluyor.
Sen iyi mi?
<laughs> Onu yiyebiliyor musun?
Sen iyi mi?
Öldürüyor.
Çatlı adam.
Öldürebiliyor. Bak, bak şunlardan geçebiliyorsun şunlardan.
Evet. Evet. Buradan.
Bir dakika dur. Şey var da. Kamera var mıydı orada?
Ee,
Eee <laughs> Sa sabotaj nedir?
evet. Nerede o? Aa, tam bilgisayar odasında.
Abi.
Victory! Ama hep arkadaşlar ben hep basması ya kazanıyorum.
Her genç bambaşka bir dünya. Herkesin adresi hepsi burada.
Ben bir şey ben sabotaj.
Her anını paylaşanlar, kendi dünyasında yaşayanlar, yürüyüş sevenler, D M'den yürüyenler, aynalara bakma.
Keşke olsa.
Keşke olsam. Oha mezeci. Bas. Sarı.
Hayır saçmalama salak.
Sarı ben istiyorum.
Hayır.
Sarı.
Hayır ya Mustafa. Dur muz varsa muz varsa.
Sarı. Muz. Bir dakika ben ben kendi ben kendi foto şeyimi yapmak istiyorum.
Muz ben çok tatlı oldu. Aa, peynir bir dener misin?
Ee, ben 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 de.
Benimki. Şimdilik. İstediğini seçersin.
Pis oldu. Ben balon istiyorum.
Evet.
Oraya çok tatlı oldu.
Dur bakalım ne yazmışlar. Küfür mü? Aa, küfür.
Hay. Hey. Hı.
Hiç mi? Nama name hiç mi name is Hakan. Ne yazdın?
Benim ismim Hakan.
Ne?
Benim ismim Hakan.
Ne demek? Ne demek?
Benim ismim Hakan demek.
He.
<laughs>
Hiç. Hiç ne? Hiç mi name?
Hiç.
Öbüründe de hiç yazdın. Ya tamam tamam oradasın.
Dur. Tamam mı?
Hakan.
Is Hakan.
Arkadaşlar Mustafa'nın İngilizcesi çok iyi. Benimki neden kötü?
My name is Hakan.
Maymun.
Sikim. Tövbe bir tövbe.
Ne dedi?
Boşver.
Küfürcüler. Defol.
Bunu açayım mı? Bunu açayım mı?
Arkadaşlar hangisi daha kötü?
Tövbe ya bir tövbe. Yapma.
Kıvılcım oluyor arkadaşlar.
Hey Hakan. Hay Hakan ne ya?
İyi.
Arkadaşlar Türk
Olan.
olan var mı? Nasıl bir
Olan.
Arkada lan ne ya? Arkada nasıl bir klavyeydi?
Arkadaşlar bu sniper çok güzel ya.
<laughs> Lan. Sil lan hepsini. Bir. Nasıl bir yazı lan bu?
Var mı ya?
M M Met.
Mehmet.
Lan ben bu kulüpten çıkacağım lan.
Hayır.
İki saat bekliyorum.
Senin gibi psikopatlarını görmeyeyim burada. Aa, girdiğin gibi full olmaz. Şu. Aa, neden ikiye bastım?
Bas.
Psikopat.
E, T A girdik. Hadi lan, hadi lan imposter.
Kaç İstafa?
Oley!
Uve.
Tek tek ben, tek ben, tek ben.
Sakın kendini belli etme. Kaç kişisiniz?
Aa bilmiyordum Emin Hakan.
İki kişisiniz. İki, iki,
Kurbanımız gitti arkadaşlar. Kurbanımız gidiyor. Kurban. Kurban olayım. Sabotaj nedir?
Bir tanesini öldürsen oyunu kazanacaksın.
Bu öyle öyle değil.
Sen öldür.
Öyle değil. Burada öyle değil. Sabotaj, sabotaj. Red boy. Hı hı hı. Ben neredesin kurban?
Seni burada öldürür, gebertir.
Ben mi gebertirim lan?
Ben az önce geberttim ya.
Kimini gebertiyor?
Aa doğru. Sen gebertirsin.
<laughs> Çizik kafayı yemiş.
Ben de aynen şey oldum ya.
Valla bütün dünyayı çek. Aha. Kurbanımız yürüdü arkadaşlar. Bu kadar mı?
Victory. Evet, üç tane, üç kişi vardı, bir
Play.
Her genç bambaşka bir dünya. Herkesin adresi hepsi burada.
tamam güzel.
Her anını paylaşanlar.
Evet. Arkadaşlar kaç dakika oldu?
Amerika'nın oyunu bitiyor.
on altı dakika. Tamam, bir maç daha oynayalım arkadaşlar. Ay hıçkırdım.
Çok fazla.
Hıçkırmadım, şaka.
Amerika'nın oyunu bitsin ya. Çok fazla olunca herkes sıkılıyor.
Evet o.
Arkadaşlar videolara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Şaka yapıyoruz lan.
Bakalım İnşallah İstanbul olurum ya. Arkadaşlar.
Estağfurullah mı?
Ee, İstanbul. Yani kötü.
Bence daha iyi. Daha uzun geçiyor.
Hemen basayım ortaya. Ben bas bas bas.
Bize bas başlamasın gibi saniye.
Bas. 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 Den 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 den.
Hemen geldim. Dikkat az. Hmm. Who is the imposter? Who is the imposter?
Your mom yazalım.
Bence Mark Mark.
Bence de Mark gibi geldi.
Mark gibi böyle beyni. Bence bu yaz.
O Mark. Aa beni.
Bence bu. Bu sensin doğru ya. Lan.
Beni seçtiler.
Was, was not imposter. Allah. Biz imposter değiliz. Düdük çalayım arkadaşlar.
Her genç bambaşka bir dünya. Herkesin adresi hepsi burada. Her anını paylaşanlar.
Arkadaşlar başladı. Nasıl yapıyorsun ya? Arkadaş çok güzel yapıyor.
Nasıl yapıyorum?
Güzel. Ay yap. Aa dur dur dur. Arkasına bak. Bir tane ben karı koymuşum Elif'e.
Ver.
Ay sen boyalı mı yaptın?
Ver lan.
Boyalı. Hadi bir kez daha oynayayım. Çok sıkıcıydı ya. Düğmeye bastım oyunu kazandım. Ne alakaydı?
Tamam.
Kaybettim.
Tamam basmasaydım. Ay.
Niye bastın Mustafa? Al.
Tamam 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 hadi ikimiz de iki defa.
Hayır. Bu sondu ya. O iki topulu. Ben onu asla bırakmam. Ben bunu asla. Ben bunu asla asla bırakmam. Bunu oynayıp video bekleyin diye mi arkadaşlar? Oyunu çok gösterdim. Şey gibi oldu.
Süper bir kahraman.
Arkadaşlar ses, ses sizi rahatsız ediyorsa izlemeyin.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Şaka şaka.
Hayır. Ben de hemen evet dedim. Kimsenin ölmesini istemiyorum şu an arkadaşlar. Dur yapma ha. Mustafa. Bence hi gibi geldi.
<laughs> Ben.
Hi hi hi.
Taha Taha Taha.
Ne diyorlar? Kim diyorlar? Hey what? Hey, ne oldu? Star ve hey what? Ne oluyor? Ay kill nasıl yazabilirim? Beni öldüreceklerdi. Ama oyun, oyundan attılar. Neyse arkadaşlar yeter ya. Ay on dokuz dakika.
Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.
Dur arkadaşlar. Şimdi çıkarım. <gasps> Dur dur dur. Hesabımı çalışsınız lan.
O kadar değil lan.
Aa.
Ana ekranda göster.
Aa. Hı.
Arkadaşlar e, bir dahaki videoyu çekelim.
Aa.
Ömer göster hangi oyunları.
Evet arkadaşlar yorumda yazın. E, hangi oyunu oynayalım? Öbür, dur adı neydi? He, öbür e, öbür videoda ne çekelim?
Arkadaşlar kimse video izlemeyin.
Ne oynayalım?
Ömer Hak. Aynen.
Bütün dediğiniz oyunları hemen yüklerim. Ama parası, paralı oyunlar dışında. Paralı oyunları neden yükleyeyim?
Eğer bu videoya yüz like gelirse paralı oyun yüklüyoruz.
Hayır. Lan sonra atarlar, sonra ne yapacağız?
Ben ben yüklerim.
He tamam. Arkadaşlar yüz ay <laughs> Arkadaşlar yorumlara yazın paralı oyun dışında.
<laughs> He tamam.
Söyleyin bir oyunu, ben de onu yükleyip hemen oynayalım.
Ben de şöyle bir tane Titan olsun oyunu vardı böyle paralı.
Evet arkadaşlar o da paralı.
Onu yükleyelim.
Benim şu an tabletimde dört tane paralı oyun var.
Onu yükleyelim.
Neyse görüşürüz. Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Ay dur arkadaşlar size bir şarkı.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kanalımda Sıfır Oyuncu Mustafa, hepinizi seviyorum.
Bak size bir şarkı söyleyeceğim.
Görüşürüz.
La size bir şarkı söyleyeceğiz. Ee, hadi bir, dur, bir, iki, üç.
Mam bir, iki, üç.
Muhammed Salak, Muhammed Salak.
Muhammed Salak, Muhammed Salak, üf.
Üf, hava çok sıcak.
Hava çok sıcak.
Görüşürüz.
<laughs> Bye bye.
Bay bay.